9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 106. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1061. Hayatın kaynağı olan ve canlı, cansız tüm unsurları barındıran doğal çevre içerisinde bir denge var mıdır? Açıklayınız. Cevap: doğal çevre içerisinde yer alan canlı ve cansız unsurlar arasında bir düzen ve uyum söz konusudur. Doğal çevre dağlar, ağaçlar, kayaçlar, toprak, hava, yağmur, oksijen, mikroorganizmalar, hayvanlar ve unsurlardan oluşur ve bu unsurlar uyum içerisinde yaşayabildiği ölçüde doğal çevreden ve çevre unsurları arasındaki bir dengeden söz edilebilir. İkinci doğal çevre ve denge kavramları arasında kurduğunuz ilişkiden yola çıkarak doğal denge kavramını tanımlayınız. Cevap: bu sorunun cevabı öğrenciye göre değişiklik gösterecektir. 9. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 106 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.